Merhaba arkadaşlar, yarın okul var mı? Yani altı Eylül pazartesi günü okul var mı? Kimler gidecek, saat kaçta gidecek gibi yarın okula gidecek tüm arkadaşlarımız için ayrıntılı bir video yaptık. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar yarın yani altı Eylül pazartesi günü okullar açılıyor biliyorsunuz ki öğrenciler için e, güzel bir gün olacaktır. Evet, bütün öğrencilerimize şimdiden hayırlı olsun diyorum okullar açıldığından dolayı. Peki okula kimler gidecek? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani okula belirlenen öğrenciler gitmiyor. Bütün öğrenciler gidiyor. Birinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar kim varsa bütün öğrenciler yarın okula gidecek. Ee, peki gitmek zorunlu mu? Evet, gitmek zorunlu. Saat kaçta okullar açılıyor veya saat kaçta öğrenciler okuldan çıkacak? Bunu biz bilemeyiz. Yani daha doğrusu seksen bir ilin okul saatleri aynı değil. Yani okul saatleri farklılık gösterebiliyor. Bunu okulunuzdan öğrenmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, A okulu sekiz otuzda giderken B okulu sekizde ders başı yapıyor. O nedenle e, okulunuzun giriş çıkış saatlerini sizin okulunuz tarafından belirlenecek e, saatler ile öğretmenlerinizden, e, müdürlerinizden, müdür yardımcılarınızdan öğrenebilirsiniz. Dediğimiz gibi okula tüm herkes gidiyor. Peki önümüzdeki dönemde okulların kapanma ihtimali var mı? E, kapanma ihtimali şöyle var. Sayıların çok hızlı bir şekilde artmasıyla, yani vaka sayılarının hızlı bir şekilde artmasıyla ve okullarda son dönemde e, vakalar hızlı bir şekilde de artarsa, okul içerisinde artarsa o zaman evet, eğitim ara verilme ihtimali var arkadaşlar. Ancak e, tabii ki bunu önümüzdeki dönem ve vaka sayıları seyri belirleyecek. Umarım sizler için hayırlısı olur diyorum. E, ve şunu da belirtmek istiyorum. Okulların açılıp açılmaması ile alakalı da önemli bir video yapacağım. Kendi düşüncelerimi belirten. Yarın da onu yayınlarız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.